Hoca Ahmet Yesevi, Türkistan'ın İslami filozofu bugün, büyük İslam düşünürü Hoca Ahmet Yesevi'nin hayatına ve mirasına derinlemesine bir bakış atacağız. Onun yaşamı, Türk İslam kültürüne bıraktığı etkiler ve düşünsel katkılarıyla tarih boyunca kalıcı bir iz bırakmıştır. Hayatının başlangıcı ve eğitimi, Hoca Ahmet Yesevi, 11. yüzyılda yaşamış bir Türk filozof ve şairidir. Oğuz Türklerinden olan Yesevi, döneminin önemli İslam merkezlerinden olan Yeseviye Tarikatı'nın kurucusudur. Genç yaşta İslam ilimleriyle tanıştı ve bu alanda derinlemesine bir eğitim aldı. İslami eserleri ve felsefi yaklaşımı. Yesevi'nin eserleri, İslam dünyasındaki düşünsel zenginliği yansıtan önemli metinler arasında yer alır. Onun eserlerinde, tasavvufi düşünceyle İslam ahlakının birleşimini görmek mümkündür. Bu, o dönemdeki sosyal ve kültürel çalkantılara cevap niteliğindedir. Tarikatının kuruluşu ve etkileri, Hoca Ahmet Yesevi'nin en büyük miraslarından biri, kurduğu Yeseviye tarikatıdır. Bu tarikat, öğrencilere hem dini ilimleri hem de tasavvufu öğretmeyi amaçlamıştır. Yesevi'nin öğretileri, Orta Asya'da İslam'ın yayılmasına ve kökleşmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Kültürel etkisi, Yesevi'nin eserleri ve düşünceleri sadece dini bir perspektiften değil, aynı zamanda kültürel bir zenginlik olarak da değerlendirilir. Onun şiirleri, Türk kültürünün önemli bir parçası haline gelmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Türkistan'ın kültürel mirası, Hoca Ahmet Yesevi'nin etkisi sadece düşünsel alanla sınırlı kalmamış, aynı zamanda sanat, edebiyat ve mimari gibi farklı kültürel alanlara da yayılmıştır. Yesevi'nin doğduğu ve faaliyet gösterdiği bölge, onun kültürel mirasını yaşatmaya devam etmektedir. Tasavvufi idealleri, Yesevi'nin tasavvufi düşünceleri, insanın içsel bir dönüşümüne vurgu yapar. Onun öğretileri, manevi bir yolda ilerleyerek Allah'a yaklaşmanın önemini vurgular ve insanların birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendirmeye odaklanır. Hoşgörü ve birlik mesajı, Hoca Ahmet Yesevi'nin öğretileri, hoşgörü, birlik ve kardeşlik gibi evrensel değerleri vurgular. Bu, onun dünya genelinde sadece bir İslam düşünürü olarak değil, aynı zamanda insanlığın birleştirici bir gücü olarak anılmasına yol açmıştır. Tarihsel bağlam, Hoca Ahmet Yesevi'nin yaşadığı dönem Orta Asya'nın tarihinde önemli bir noktayı işaret eder. Bu dönem, kültürel alışverişin yoğun olduğu, bilim ve sanatın geliştiği bir zaman dilimidir. Ölümsüz şiirleri, Yesevi'nin şiirleri, duygusal derinlikleri ve mistik anlamıyla öne çıkar. Şiirleri sadece Türkistan'da değil, tüm Türk dünyasında bir kültür hazinesi olarak kabul edilir. Barış ve adalet, Hoca Ahmet Yesevi'nin düşüncelerinde barış ve adalet kavramları ön plandadır. Onun öğretileri, insanların birbirleriyle adil ve hoşgörülü bir şekilde yaşamasını amaçlar. Mirasının devamı.
Bugün Hoca Ahmet Yesevi'nin mirası, Türkistan ve çevresindeki topluluklarda yaşatılmaktadır. Onun felsefesi, günümüzde de birçok insanın hayatında rehberlik eden bir kaynak olarak görülmektedir. Yıl dönümü kutlamaları. Bugün Hoca Ahmet Yesevi'nin doğum gününü kutluyoruz. Onun öğretileri, geçmişten günümüze değerini koruyarak yeni nesillere ilham vermeye devam ediyor. Öğretilerinden alınacak dersler. Hoca Ahmet Yesevi'nin yaşamı ve düşünceleri, bugün hala güncel ve etkili mesajlar içermektedir. Hoşgörü, adalet, birlik ve barış gibi değerler, onun öğretilerinden çıkarılabilecek önemli dersler arasındadır. Uluslararası saygı. Hoca Ahmet Yesevi sadece Türk dünyasında değil, tüm dünyada saygı gören bir düşünür olarak anılmaktadır. Onun felsefesi, farklı kültürler arasında köprüler kurarak insanları birleştirme potansiyeline sahiptir. Geleceğe miras. Hoca Ahmet Yesevi'nin düşünce dünyası, gelecek kuşaklara ilham kaynağı olmaya devam edecektir. Onun mirası sadece tarihi bir değer olarak değil, aynı zamanda geleceğe yönelik bir rehberlik olarak da önem taşır. Sonuç ve değerlendirme. Hoca Ahmet Yesevi'nin yaşamı, düşünceleri ve mirası, tarih boyunca derin izler bırakan bir Türk İslam filozofunun portresini çizer. Onun öğretileri, insanlığa yönelik evrensel mesajlar içerir ve bu nedenle onun hatırası zaman içinde yaşamaya devam edecektir. Bu büyük düşünürü anmak, aynı zamanda onun öğretilerinden ilham alarak bir daha düşünmek için bir fırsat sunar.